Kıskançlık bir yere kadar güzel ama fazlası tadımızı kaçırıyor. Bak kaçırmaya da devam ediyor.
Aycan'ın bu kıskançlık dozuyla evlilik sürer mi?
Kesinlikle sürmez. Kesinlikle sürmez.
Evet senin ilgin var ama sen özgüven eksik bir adamsın. Özgüven eksik bir adamsın.
Sen kimsin sana soracağım.
Senin sevgilinin adını geçirdiği adamım.
Sen kimsin? Ya bak dikkatli konuş.
Senin sevgilinin adını geçirdiği adam.
Dikkatli konuş.
Sen beni kullandın ya. Bir kadına nasıl sürpriz yapılır?
Ya sen kimsin ya?
Bunu göstermek için beni kullandın.
Ya yemin ediyorum uyuşmuş durumdayım ya. Ya yazıklar olsun bak bunları yapanlara, bizi bunlara reva görenlere. Gerçekten yazıklar olsun ya. Gerçekten yazıklar olsun ya.
Anladınız mı artık? Gerçekten dayanamıyorum, dayanamıyorum.
Kısmetse Olur haftanın finali Pazar gecesi Kanal D'de.